Bakayım kameracı arkadaş. Evet arkadaşlar. Dumanlı takkal erkek. Benekli takkal ay maşallah. Oyun arkadaşlar. Şunu çok methetti arkadaşlar. Bakın duman takkalı dişi. Bu takkalların ikisi de Ankara'dan gelmiş arkadaşlar. Bunda kuyruk var mı? Yok. Duman takkalı dişi. Kanatları kesik. Ondan sonra acaba bir tane dumanlı yavru. Ondan sonra acaba bir tane kırçıl yavru. Taklaya dönmüş vaziyette kuşlar. Bir tane Arap perçemli yavru arkadaşlar. Sağdan kuşlara yem bile vermemiş. Şöyle bir gökbenekli erkek bakın. Ay maşallah bu kuş var ya. Bu kuş da oyunlu ya. Evet arkadaşlar. Buyurun. Sağda bunu gözüyle izlemiş. Çok uzun fişeğe var diyor. Hep diyor. Çok uzun fişeğe gidiyordu bu kuşa. Arkadaşlar bu da Sadi abinin o sarıların yavrusu. Sarı kırganat erkek. Sarı benekli perçemli. Kırganat. Hep diyor bunun çok uzun fişekleri var diyor. Bu kuş gittiği yere sonuna kadar garantili arkadaşlar. Herkes uçurabilir bu kuşu. Evet abiler kardeşler şöyle bir tane gök dişi kanatları eksik. Buradan da böyle baş kanatları yok. Bu kuş da oyunu büyük ihtimal. Evet arkadaşlar sarı kılçık perçemli erkek. Kanatları geliyor erkeğe bak. Erkeğin güzelliği. Bu da oyunlu arkadaşlar kanat bekliyor. Bu onun dişisi. Sarı kırçıl dişi bakın arkadaşlar. Bu taraf kanatları yeni geliyor. Bu da oyunlu arkadaşlar. Gökbenekli perçemli arkadaşlar bakın. Bu kuş benim kuşlara giriyor arkadaşlar. Kuş benim kuşlara giriyor. Gökbenek perçem erkek. Evet arkadaşlar kırçıl. Bu kuş sert de arkadaşlar. Düz kırçıl yavru. Sert de oyunlu değil. Evet arkadaşlar sarı yavru. Az önceki sarı kırganalı yuva bütçü. Taklaya dönmüş vaziyette. Aleykümselam oğlum eyvallah kardeşim. Sadi Altınbaş hoş geldin abim.
Kuşlar çok güzel Uğur. Bakın arkadaşlar, şunun anayı babayı ben verdim oraya. Kırmızı perçemli ak kuyruk. Anneye babayı ben verdiydim. Evet abiler. Az önceki gökbenekli perçemlinin ya oğlu ya kardeşi. Bu arkadaşlar. Halen daha siyah boncuk var. Gökbenekli perçemli erkek. Kanat bekliyor arkadaşlar kuşlar bakın. Şu boz oyunlu. İçi boz bakın. Bu da bu şekilde. Baş ikiye gelmiş. Buradan da gelmiş böyle. İyi tüylü kuşlar. Oyunlu arkadaşlar. Kuşlar hep oyunlu. Arkadaşlar şu koca erkek. Bunun ayağını ağrıtmış sağda. Bunu hiç böyle taklamıyorum. Şöyle bırakayım. Daha gözünü görüyorsunuz. Ayağı ağrımış kuşun. Bu sarı perçemli de arkadaşlar Sadi abi yeni yeni uçurmaya başlamış. Sarı kırgana da kardeşi. Ay maşallah. Bu sarıların annesini babasını iyi paraya aldık arkadaşlar. Aleykümselam Kadir Kaplan, hoş geldin kardeşim ben. Evet arkadaşlar, buradaki kuşlar hep yerini aldı. Tez ol sen bekle. Bu kuşların hepsini yeni üstte birbirlerine şey yaptılar. Bunlara bir de yem vereyim arkadaşlar şöyle. Yem getireyim hep beraber bakalım. Vallahi arkadaşlar iyi kuş aldık. İyi kuş iyi para. Hani herkes biliyor. Her zaman iyi kuş alan kazanır arkadaşlar. Biz de çok şükür aldık. Taze taze Yavuz Sultan Selim. Taze, her şey taze bizde. Bakalım yemeyecekler mi? Ya kuşlara da Sadi abi hiç yem vermemiş kuşlara. Hay maşallah, hay maşallah. Gökler çok güzel ya. Ben gökbenekler çok hoşuma gitti arkadaşlar. İki tane bozlar, şu düz bozlar şeyin kuşları. Besim abinin kuşları. Arkadaşlar beğeni yapalım biraz. Öten göge bakın, öten göge, ay maşallah. Harbi kuş vallahi maşallah. Arkadaşlar belki yarın akşam yayın yapabilirim. Yarın yayın yaparsam bu kuşları çıkartacağım. İşte matbaacılar da gelecek. Onlar da bekliyorum arkadaşlar. İnşallah onlar da çıkartacak tezgahımıza. Şöyle.
Arkadaşlar bu aldığımız kapının kuşları çok iyi kuşlar. Adam iyi kuş besliyor. Allah için iyi kuş besliyor. Helal olsun yani, adam emek vermiş yani. Allah razı olsun. Adamın güzel kuşları var. Bizi de kırmadı arkadaşlar. Kapısından boş da çevirmedi. Şimdi Fatma Donukkara John Cumhuriyeti'ne gönderiyor musun? Gül. Sen nereye istiyorsan oraya biz göndeririz. Sen adres ver. Fatma Donukkara. Bura Türkiye Cumhuriyeti biliyorsun yani. Her yere gider kuş. Sen adres ver yeter ki. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bizden yana helal hoş olsun. İşiniz rast gelsin. İnşallah bu kuşları Allah nasip ederse yarın canlı yayın yapabilirim. Tamam, sen adıya biz de şey helikopterle göndeririz. Sıkıntı yok. Helikopterle gelir adıya. YouTube kanalımıza abone olun arkadaşlar. Aramak isteyen arkadaşlar numaramız YouTube adresimizde, YouTube kanalımızda her yerde var. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar. Telefonumuz 24 saat açık. Kuş isteyen arkadaşlar. Kuşlarımız çok. İnşallah bundan sonra buradayız. İşte yakında kupaya da kuş sürmeye başlayacağız arkadaşlar. Çok az kaldı kupa kuşlarına. İnşallah iyi bir şeyler olacak arkadaşlar. Çok güzel bir şeyler olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşuna göre şimdi ben bir şey diyemiyorum. Çetin çorba var. 500'lük kuş var. 1 milyonluk kuş var. 10 milyonluk kuş var. Anladın mı? Hani kuşuna göre sen abone ol. Salı cuma günleri canlı yayınlarımız var. Canlı yayına gir. Orada Türkiye'nin zaten en hesaplı mezatı benim arkadaşlar. Benden hesaplı kimse kuş veremez. Benden hesaplı kimse kuş veremez. Kimse de vermiyor zaten. Adam 300 aldığını 10 milyon çekiyor, 5 milyon çekiyor. Önemli değil onlar. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.